İşte. Gel. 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 Evet. Sen sayısalcı mısın eşit ağırlık? Eşit ağırlık bir tane alalım. Coğrafya. Cezalarını atacak, tamam mı çocuklar? Evet. Ver bir tane. Tamam mı? Hangi sınıfta olduğunuzu?
Kader Gezik, kitap yardımı, etüt, çalışma yerleri gayet iyi alıyoruz. Evde tek başıma çalışmak zorunda kalırdım. O da çok zor olurdu tabii. Burada hem internet var hem bilgisayarlar var. Dışarıdan almış olsaydık daha da zor olurdu bizim için ki burada da dağıttığı için çok teşekkür ederiz kendisinden. Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varlar.
Adım Abdülkadir, soyadım da ders e, derslerden çok daha iyi verimli alabiliyorum. Okuldan sonra şuraya gelip derslerimi e, burada ders çalışabiliyorum. Sağ olsun Eyyübiye Belediyemiz çalışıyor. Böyle bir e, proje yaptığı için ondan çok çok teşekkür ederiz. E, şu an en düşük dershane otuz bin kırk binden başlıyor. Böyle bir durumumuz yok zaten. Şu an en, en kötü kitap iki yüz T L'den başlıyor zaten. iki yüz iki yüz T L'den başlıyor yani. Çok çok teşekkür ederiz.
Ee, Sayın Mehmet Kuş Başkanımızın talimatıyla e, şu an Yenice Sınav Hazırlık Merkezimizdeki öğrencilerimize kaynak kitapları dağıttık. E, artı denemelerimiz e, geldi. Onları da hafta içi e, yapacağız. E, bu konuda öğrencilerimizin e, çok e, hepsi e, Mehmet Kuş Başkanımıza e, hepsi teker teker teşekkürlerini bildirdiler. E, bu faaliyetlerden dolayı Sayın Mehmet Kuş Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Şu an bir özel dershane bir öğrencinin maliyeti en az kırk bin elli bin. Onun artı e, şu an dağıttığımız kitabın e, bir normal bir kırtasiyede normal ücreti en az dört bin beş bin. E, zaten bu burası ücretsiz olduğu için Eyyübiye bölgesi olarak, yani dezavantajlı bir bölge olduğumuz için bütün velilerimizin hepsinin memnuniyetleri bizzat bize bildiriyorlar. Mehmet Kuş Başkanımıza da bu yönden dolayı teşekkürleri bildiriyorlar.